Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars videosu çekiyorum. Hatta uzun zamandır çekmiyorum diye iki video çekiyorum. Birincisini yayınladım. İnşallah izlersiniz. Ve neydi? Klana katılırsınız inşallah. Hadi kardeşim. Hadi hadi hadi. Heh. Aslında videoyu çektim ama kayıta gelmediği için bir daha çekiyorum. Çok sinirliyim. Hadi. Bir de sanırım en alınacak karakteri aldım. Biz bu takımda <laughs> ikinci olduk. Sigma, Sigma boy, Sigma, Sigma boy. Vallahi ben şarkı söyle... Ah, öldüm, öldüm, öldüm. İnsanlar başardım, başardım diyor. Ben öldüm, öldüm diyor. Asıl sen kusura bakma. Ben Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Çık, çık, çık. E, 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 e. Aa, ben video çekmeyi başaramıyorum. <coughs> İnsan konuşmadan video mu çeker ve öldüm. Öldüm pardon. Kusura bakma kardeş. Oha, aynı anda dedik. Karakter çık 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 çık. Dur, yanlış karakteri aldım. Adamın en az kupalı karakteri. Hadi bismillah, bismillah, bismillah.
Vallahi şeyti ilk alanlardan birisiyim. Ve en az kupalı kişi de benim şeytle. Sigma, Sigma boy. Vallahi her şey var bende. Tek altın ve şeyi yok, gümüşü yok. Hatta altın ve gümüşü olmayabilir. Dur şunlara bulaşan bir. Keko, aynen Keko'sun. Keko diğeri. Bir yere Kekoluk çok ünlüydü. Garmanços beni bekle. Bunu ben öldüreyim. Bunu ben. Oh, ben öldürdüm. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Birinci olacağız. Bak en az kupa karakterlerimize girdik. Birinci olacağız. Kardeşim gel şuraya. Gel buraya. Bizden kaçamazsın. Ben unutmuşum suyun içine girebildiğimi. <coughs> Yıllar boyunca kazanamamıştım. Kazanmayı başarmıştım. Anasından istedim. Ya abla bardağından içebilir miyim?
Niye?
İçecek içeceğim.
Niye benim bardağımdan?
Ya abla ya.
Niye benim bardağım?
Çünkü bardağa yetişemedim şimdi.
Ona kan içemezsin o zaman. Bu oyunu bitir, öyle içersin.
Senin sayende video iki kat daha bok gibi olacak.
Niye?
Çünkü bir sordum, sen yarım saattir konuşuyorsun, video çekiyorum ya.
Sesi istediğin kadar açabilirsin dedi Nilbey. Aha, sessiz yapacağım dedi.
Hadi bismillah. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
君は今日からおじさんたちと暮らすんだ。全く新しい人生を始めるんだ。新しい人生には新しい名前が必要だ。わかるね。
あの時初めて自分に嘘をつい
Yet no one believes me when I tell them this. Rubbing fig seeds on your breasts will make them go from saggy to perky, since they contain lots of estrogen. Dipping your face in ice water daily will get rid of chubby.
Pardon.
私は思った。これは罰なんだって。私は思った。これは罰なんだって。誰かの言いなりになって多くの人たちを騙したことへの罰じゃない。人の役に立てていると自分に言い聞かせ、自分に嘘をつき続けたことへの罰なんだって。
A, O, I, A, O, A, I, A, O.
再び目を覚ますと、そこには自由が広がっていた。仮に運命ってやつがあるなら、そんな気まぐれさに笑うしかなかった。でもその時、私は誓ったんだ。もう嘘をつくのは終わりだ。もう二度と自分には嘘をつかない。自分に正直に生きようって。
どうせなら生まれてこなければよかったのに。
それは俺のことか。おい、俺は別に。
Ana.
そうしてなあお前、いいことしようとしてると。お前と出会ったんだ。私にはすぐに分かった。お前も私と同じで自分に嘘をついて。
Şu han şu Baba Bank akup ep.
クリスタ。だからって分かってくれと。
Han şuni.
私は別にお前らの巨人を切り刻む素早くだけ。お前から兵を奪って調査兵団のところに行くこと多分できない。お前らが今クリスタを連れて行かないなら、ここでお前らと戦って邪魔をする。
何を言ってる。ジャン・クリスタはどうなる。それでは助けられないぞ。
ああ、いいよ。クリスタの未来を奪うことにだって私は生きてあいつに会いたいんだ。私は本当にクソみてえな人間だからな。あんたらにはわからないだろう。こんなに未来を知っても優しく笑ってくれるんだぜ、あいつは。怒らないでくれよ。ちゃんと考えがあるんだ。私も戦って
Hocasından istiyor.
殺し合うか。私が正気か確かめてくれよ。
Anasından istedim.